Tüp bebek tedavisindeki dördüncü aşamaya geldi sıra. Yani embriyo kültürü. Tüp bebek aslında vücut dışında anne vücudunda gerçekleşen gebelik mekanizmasının bir taklidiydi. Normal bir gebeliği hatırlayacak olursak yumurta tüpün içine geçecek, spermler tüpün içinde yumurta hücresiyle karşılaşacak, yumurtayı dölleyecek ve daha sonra döllenen ve embriyo haline gelen yumurta hücresi tüpün içinde üç dört gün geçirerek rahim içine gelecek ve gebelik olacak. Bundan önceki aşamaları taklit ettik. Yani yumurtalarımızı büyüttük. Daha sonra büyüyen yumurta hücrelerini topladık ve tüpün içinde gerçekleşmesi gerekli olan döllenme olayını vücut dışında gerçekleştirdik. Yani sperm ve yumurtayı dölledik. Daha sonraki aşamada ise işte döllenen yumurtanın tüpün içinde geçirdiği o üç dört günlük dönem, yani rahim içine gelip rahim içine yerleşene kadar geçen o üç dört günlük dönemi de taklit etmemiz gerekiyor. İşte laboratuvarda embriyolarımıza iki ile beş gün arasındaki bir sürede takip etmemizin amacı bu. Tüpün içindeki bu dönemi taklit etmek. Biz embriyo kültürünü özel inkübatör adını verdiğimiz sistemler içinde gerçekleştiriyoruz. Burada embriyolarımızı özel damlacıkların içine yerleştirdikten sonra ısısı, karbondioksit miktarı, oksijen miktarı ayarlanmış özel dolapların içinde embriyonun büyümesini ve gelişmesini takip ediyoruz. İşte bu sistemler aslında tüpün içinde geçen bu süreyi taklit ediyor ve tüpün içinde embriyonun büyüyüp gelişmesini sağlayan birçok maddeyi içeren medyum adını verdiğimiz özel sıvı sistemlerde biz embriyonun vücut dışında da canlı kalmasını sağlıyoruz. Bu dönemde embriyolar hücre bölünmesine başlıyorlar ve biz bu hücre bölünmelerini takip ederek iki ila beş günün sonucunda biz bunların içinden gebelik oluşturma potansiyelini en yüksek gördüğümüz embriyolarımızı seçiyoruz. Yani aslında bu iki ile beş gün arasında elimizdeki embriyo sayısına göre iki ile beş gün arasında geçen bu dönem iyi olan embriyolarımızı seçim yapmamız için geçen dönem. İşte bu dönemde tüpün içindeki gibi aynı şekilde başarıyla gelişmeye devam eden embriyoların içinden seçtiğimiz anne yaş grubuna göre bir ya da iki embriyoyu daha sonra biz embriyo transferinde gebeliğin olacağı rahim içine yerleştireceğiz.